Tek kapı vizesiyle dört tane Yunan adası gezmeye gidiyoruz Selectum Blu Cruises'la. İşte gemimiz de burada. Şimdi yola çıkıyoruz. Çeşme Limanı'ndayız. Gümrük kapılarında hiç bekleme ve sıra derdi olmadan kolaylıkla gezeceğimiz harika bir tur olacak.
Şimdi kabinimizi yani odamızı gezmekle başlayalım turumuza. Balkonu olması çok güzeldi. Beş yıldızlı otel konforundaydı. Superior ve üstü kabinlerde bornozdan terliğe, şampuandan duş jeline her türlü konfor düşünülmüş. Havuz, spa, kasino gibi olanaklar da mevcut geminin içinde. Akşamları canlı müzik ve eğlenceler de oluyor. İnanılmaz gün batımı manzaralarına şahit oluyorsunuz. Ay bir yandan doğarken gün bir yandan batıyor. Rotamızda Rodos, Leros, Patmos ve Samos adaları var. Kapı vizesini Selectum Blu birkaç basit evrakla bir gün içinde çözüyor. Gemide zengin ve lezzetli bir açık büfe var. Sabah, öğle, akşam yemekleri, dondurma büfesi ve gece ikramları da dahil. Sadece bu gemide yapılan ve inanılmaz lezzetli bir profiterolleri var ki mutlaka denemelisiniz. Bu kadar güzelini hayatımda hiçbir yerde yemedim. İkinci iddialı lezzet ise bu sufle. Gemiyle yolculuğun en güzel yanı her sabah başka bir limanda gözünü açmak bence. Gemi adeta yüzen bir otel gibi, bavul açma kapama derdi yok, yol yorgunluğu yok. Her gün yepyeni bir adayı keşfediyor, geziyor ve gemimize geri dönüyoruz. Her adada hem adayı keşfetmek hem de denize girmek için yeterli vakit oluyor. Daha önce hiç cruise turuna çıkmadıysanız dört gece beş günlük bu turu deneyerek fikir sahibi olabilirsiniz. Yolculuk boyunca sıkılmaya vakit bulamıyorsunuz çünkü gemide sürekli bir eğlence ve atraksiyon var. Ve bu aktiviteler her gün beş çayı itibariyle başlıyor. Gece yarısına kadar sürüyor. Bu arada benim doğum günüme denk geldi bu yolculuk. Çok özel ve çok güzeldi. Gemi çalışanları da çok tatlı kutladılar. Benim için unutulmaz bir anı oldu.